Aşkım ya. Yine mi sen ya?
Hadi kardeşim, bak işine hadi.
Yalan söylediğini biliyorum.
Allah Allah. Ne yalanı ya? Ne diyorsun sen?
Geçen gün ışıklarda gördüm seni.
Ee?
Şoförün biriyle tartışıyordun. Kaldırdın değneğini, o çatlak dediğin ayağın üstüne basa basa yürüdün gittin.
Allah Allah.
Yalancısın sen. Hatta bence dolandırıcısın.
Öyle mi? Ee başka?
Bana bak. Bu aileyle ne derdin var bilmiyorum ama onlara zarar vermene izin vermem. Bunu aklına yaz, tamam mı?
Birader, bak gölge etme hadi uza.
Eline koluna sahip çık.
Ne olur çıkmazsam o? Ne yaparsın çıkmazsam? Ne yaparsın çıkmazsam? Sen bu işe karışmayacaksın, tamam mı? Kendi işine gücüne bakacaksın.
Arkadaşım, sana eline koluna sahip çık diyorum.
Ben de çıkmazsam ne olur diyorum. Bana bak, bu işlere karışma. Sürekli ayağımın altına dolaşıyorsun, ağzını burnunu kırarım.
Ben kaba kuvvetten hoşlanan bir adam değilim.
Ee?
Şansını daha fazla zorlama.
Zorlarsam ne olur, ne yaparsın? Geçiririm kafana. Karışma diyorum sana, karışmayacaksın.
Aa!
Ay bırak artık şu telefonu be ablacığım. İki laf edemedik.
Bana bak. Bir daha seni bu mahallede, bu apartmanın önünde görmeyeceğim, anladın mı?
Hop hop hop. Tarık abi değil mi bu ya?
Akıllı ol, aklını alırım senin var ya, aklını.
Arkadaşım hala şansını zor...
Ya kimin varsa kim o? Abi kim o?
Var ya ben...
İyi misin Tarık? İyi misin Tarık abi? Ha, bir şeyin yok ya.
Yok yok. Benim bir şeyim yok da onun dudağı kanadı.
Bir yakalasaydım bütün hıncımı ondan çıkarırdım. Neymiş derdi?
Ya derdi boş ver, Miray'ın peşine gidelim.
Ha, o hızını alamamıştı şimdi. Koşar koşar döner birazdan.
İyi misin abi?
İyiyim Miray'cığım, iyiyim, merak etme. Ya ben iyiyim de onun çenesi röntgenlik olmuştur yani.
<laughs> Evet be, benim abime de bu yakışırdı zaten.
Ya benim çok tercih ettiğim bir durum değil bu kaba kuvvet ama şansını çok zorladı. Yapacak bir şey bırakmadı yani bana.
Senin tercih ettiğin bir şey olmasına gerek yok Tarık abicim. Tülay ablam böyle terlikleriyle adamın tozunu alırken Miray da elindeki vazoya çiçek diye dikerdi adamı. Sen hiç merak etme.
Sen benimle dalga geçeceğine kendi şıpıdıklarına baksana. Ha böyle geceliklerle fırlamışız dışarı.
Ee abi sen nereye böyle gece gece?
Ya ben nöbetçi eczane diye çıktım. Yonca'nın karnı hala geçmedi de. Gerçi bu saatte nerede bulacaksam nöbetçi eczaneyi de.
Ay biz de gelelim diyeceğim ama Şıpıdekler malum. <laughs>
Vallahi benim açımdan bir problem yok. Ben her türlü böyle gelirim.
Ay üstüm biraz düzgün olsaydı ben de gelir sizle hava alırdım.
Ya böyle kenardan kenardan gitsek beraber kimse görmeden olmaz mı?
Aman gece vakti bizi kim görecek zaten. Hadi, hadi.
Aynen ya.
Hadi.
Ay yok ben saçmalamayayım. Beni de bekleyin. Bir dakika ben de geliyorum. <laughs> Allah rezil oldum. Ay inanmıyorum bak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.